Gelsin burada, tamam mı?
Ha.
Birkaç bilgi versin bana senin bu işte nasıl bulunduğunu.
Yeniden başlattırmıyorsun değil mi?
Ha, yeniden başlattı.
Hı.
Nasıl alıp getirdiğini, ne yaptığını ettiğini ben de bilgi.
Hocam şimdi uçak kazası geçirmişti.
Nereden mi başlattın?
Beyefendi nasılsınız diyeceksiniz.
Evet. Şu atıyorum
Nasıl
Yok
işte
geçti görüşmeniz?
zaten
şu sıralarda geldi, hastaneye getirdiler.
Hadi hemşire. İyi misiniz falan deyip öyle gireceksin işte.
Nereden başlattın?
Bitirelim de ben de gideyim.
Hemşiremden bilgi alacaksın. Ha, bilgi vereyim durumu hakkında
De sen
Dur, daha şey başlatmadı.
diyeceksin.
Yat oğlum sen.
yok.
Ayaklarını oraya uzatma, görünmesin.
Gel buraya isterseniz.
Ya yeniden başlattırmadı değil mi?
Ayakları orada görünmesin.
Evet, ayaklarını açma.
Yeniden başlattırmadı.
Hastamızın durumu şu anda iyi, değil mi?
İşte evet.
Evet, iyi.
Başladın mı?
İsterseniz çıkabilirsiniz.
Başladın mı Defneciğim?
Keseriz.
Tamam, kesersin.
Beraber.
Gel. E, hemşire hanım, hastamızın durumu nasıl?
Evet Bahar Hanım. Şu an hastamızın durumu gayet iyi, sağlıklı.
Stabil.
Bir uçak kazası geçirdi kendisi.
Saat Hı hı.
Oynama.
Saat kaç sıralarında oldu kaza? Kaç sıralarında getirdiler?
Ee, öğlen iki civarlarında oldu. Biz beyefendiyi bir yarım saat sonra falan bulduk, hastanemize getirdik.
Hı hı.
Şu an durumu gayet iyi. Birazdan da taburcu edeceğiz kendisini.
Evet. Hı hı. Oo, süper. Uçaktan düşüp bu kadar atlatması mucize değil mi diyorum?
Evet, ucuz kurtuldu.
Bana nasipmiş demek ki hemşire hanım.
Evet.
Hmm. Tamam. Peki o zaman ben gidiyorum. Araştırmalarımı yapıyorum.
Tamam. Hı.
Uçağı düşüren kişiyi de buluyorum ve dava açıyoruz beyefendi.
Tamam.
Tamam mı? Çok memnun oldum.
Hı.
Bana söylemek istediğiniz bir şey var mıydı?
Yok.
Hani belki bir şey söylemek istersiniz. Gidiyorum.
Gidebilirsiniz.
De polisi çağırın, polisi.
Geçmiş olsun beyefendi.
Tamam.
Küçük polis gelecek.
Polis geliyor. Gel polis gel. Polis. Polis. Polis geliyor gel. Gel. Polis.
Ee, şimdi arkadaşlar ilk sahnemiz bitti ve şimdi sırada polis gelecek.
Al kalemi. Şu polis geldi. Polis geldi.
İfadeni
Polis
Heh, gel.
al.
Polis al bunu al.
tutuklamaya geldi.
Al. Bunu da al eline. Soru soracaksın hadi.
Anne şuyum nerede? Şuyum.
Suyu yok öncesi.
Ee, arkadaşlar özür dileriz. Ee, oyuncu arkadaşım, arkadaşımız su istedi de olsun olur böyle diyeceğim.
Suyu nerede? Suyu getir.
Gel.
Ee, diyeceğim de e, şimdi
Polis su istemiş.
Biraz yaşıyor.
o kadar artık uzatmayalım diyeceğim de artık şimdi diğer ikinci sahnemize geçelim.
Uzatmayalım.
Çabuk çabuk polis, sen iyi misin?
Hiç, hiç uzatmadı.
Seni bekliyorlar sahneye.
E, efendim ne, ne oldu?
Hadi beyefendi, hadi beyefendi. Film yarıda kaldı ya.
De git polis git sor.
Hadi ya, en heyecanlı sahnesi. Polis al kalem kağıdına. Çabuk sorgu.
Hadi soru sor.
Katili bulmaya gideceksin.
Ee,
Yat Çınar. Soru sor.
Soru sor.
e, e, merhabalar, adınız soyadınız ne memur bey?
Adın soyadın nedir?
Ay komiser bey.
O soracak, sen değil. Sen, sen Çınar.
Hı. Olsun. Ee, ne zaman acı sorsanız da.
Güzel ya, harikaydı.
Ne yapıyor ya?
Sürekli yazıyor.
Ee, efendim sorar mısınız artık? Ya.
Demiyor.
Ya bakın.
Berk Deniz hadi ama bak seni çekiyor.
Beyefendi.
Ceza yazdım.
Polis bey.
Beyefendi.
Ceza yaz.
Sen polis değil misin?
Ne?
Kaza yazdım, ceza yazdım.
Ceza yazmış.
Ne? Efendim
Ceza yazdım.
O oraya her giden mutlaka ona bir şey yazıyor yani.
bakın ben yapmadım. Ben yapmadım. Hayır efendim. Ya bakın.
Hayır efendim ben yapmadım.
Ya bakın efendim ben yapmadım.
Ceza. Ceza. Ceza.
Anlamadan dinlemeden böyle.
Ceza geçiyor.
Ya bakın anlamadan dinlemeden olmaz. Bakın bir durun.
Bakın size karşı kar, kar, bakın size size size
<laughs> Uy, anlamadan gelirler.
Kendisinin de şeyi çizmesi.
alır mısınız? Alır mısınız? Siz, alır mısınız? Ya alır mısınız?
Ceza kesmeden memur bey.
Polis, memur bey, polis bey, e, lütfen soru sorar mısınız?
Memur Bey.
Önce bir dinle,
Bir soru,
Kazayı nasıl
anla, ondan
tamam.
yaptın diye bir
sonra ceza kes.
Sor, ondan sonra ceza yaz.
sorsana, sakin mi?
Memur Bey. Bakın.
Efendim.
Bakın.
O da gayet sakin.
Bakın. Ba- e, bakın o uçak patlamasında uçağı ben patlatmadım. O, pa- o karşı taraf patlattı.
Defteri karalamayın, size göre ceza var memur bey. Bak, defteri karalamayın.
Çocuğun defteri var mı?
Yazı siliyorsunuz.
Yani ben patlatmadım, anladınız mı?
Oğlum.
Polislik yapamaz o ya. Ben geçeyim mi polis görevine?
Tabii ki de.
He?
Bence dedesi yapsın.
Geç ikinci polis. Büyük sen komisersin geç.
Ha, başkomiser.
Başkomiser. Gelse git sen de de ki e, görevini
Ee, özür dileriz arkadaşlar, artık sette işlerde bir şeyler oluyor da şimdi
Ay Allah'ım ya.
İşlerde sıkıştı.
e, bu şimdi bu oyuncumuz arkadaşımız.
Yaşa, yaşa.
sette karıştı her şey.
Tamam ceza, tamam siz ceza
İmzala diyor bak bak.
Bak bir de imza imza attırdı.
yazmanız diyecektim de oyuncu arkadaşımız e, yine
İmza. Ceza yazdı, imza.
Bir de imza.
yine bir şeyler e, yapıyor da e, kusura bakmayın, hadi oyuncu arkadaşımız gidin hadi hadi.
Kusura bakma, imza.
Hadi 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 hadi.
İmzaladı.
Tamam hadi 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 hadi.
Aferin Sarp Deniz de yaptı.
Hadi
Yazdı ceza da imzaladı
Yazdı Komiser gidiyor.
Tamam.
Komiser hadi git.
Tamam.
Komiser.
Komiser ben yapamam ya.
Başkomiser.
Ha, baş.
Başkomiser, aha.
Oğlum ben becermem.
Becerirsen becerir.
Babacım hadi başkomiserden iyi başkomiser mi var?
Ee, e,
Yıllarca başında
Erkek.
hadi.
başkomiserlik yaptın.
E ne yapayım şimdi?
Şöyle, e, kalem kağıt.
Geç kalem kağıdı al eline ceza yazıyormuşsun gibi.
E, şöyle e, arkadaşlar özür
Ha, e ver kalem hele ver. Hele ver.
Babacım oraya gitmen lazım.
dileriz. Bakın, bakın arkadaşlar özür dileriz.
He.
Artık sette işler bir şeyler oluyor diyecektim de hadi artık.
Hadi baba oraya gitmen lazım.
Hadi.
Komiser geldi.
Ya beni mi kaldırıyorsun sen?
E, ikinci sahnemiz yani yani
Güzel yaptı yazdı.
Ya.
ikinci sahnemiz başlıyor.
Hiç dinlemiyor siniri bozuldu,
İkinci sahnemiz gelsin.
Başla Defne sen.
imzala ceza.
Merhaba efendim.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. İyi.
Sağlık durumunuz nasıl efendim?
İyi.
İyi, çok güzel. Sizi çok sağlıklı gördüm. Maşallahı var. E kazayı nasıl yaptınız?
Ya aslında ben uçağı patlatmadım. Yani uçağı ya benim bir, karşı taraf patlattı. Yani benim düşmanım.
Oğlum dursana, ne oldu? Dur kaçıyor.
Anladınız mı?
Pişmansınız yani.
Hayır, hayır düşmanım yaptı.
Ha, düşmanınız yaptı.
Hı?
Düşmanınız ismi ne?
Faruk Farkara.
Düşmanım diyor babam diyor düşmanım diyor.
Faruk. Mesela tamam. Faruk, evet.
Ee, e, evet yani ben ondan davacılıyım diyeceğim de yani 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 bakalım inkar edecek mi?
Davacı mısınız? Anlamadım.
Bakalım inkar edecek mi diyorum.
Ha, inkar edecek mi? E tabii ki inkar, artık inkar edemez o. Kaza, kaza yeri belli. Suç kazası verdiği belli. Değil mi?
Tabii ki de. İsterseniz o, o adamı da sorguya çek.
İşte davanızı avukata verebilirsiniz yani.
E tabii ki de, e tabii ki de işte eğer isterseniz o adama da sorabilirsiniz.
Tabii.
Diyeceklerim bu kadar.
Faruk Bey, siz niye kaza yaptınız?
Ee, arkadaşlar bana beni söylemişti.
Beyefendi önümüze geçti. Suç şeyine çarpmamak için.
Ne?
Kaza yapmaması için yan çevirmiş.
Ne? Bir dakika.
Uçak mı? Uçak kazası mı çarptı?
Şöyle oradaki o karşı taraf uçağı patlattığını mı düşünüyor?
Uçak. Ya yaptım diyor.
He?
Alo. Alo.
Efendim?
Kimse, kimse bana
He?
Alo çık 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 çık.
itiraf atamaz başkomiserim.
Peki bu Faruk Bey, siz, Faruk siz misiniz?
Evet.
Faruk sensin değil mi?
Ha.
Kaza sen mi yaptın?
Ya Allah Allah, bu, ya bu karşı taraf ne diyor Allah aşkına?
Ya yapmamış çocuk.
Ya ben bu adamı döverim ya.
Ya yapma. Benim suyum kalmadı diyor
Faruk Bey durun. İyi misiniz?
<laughs> He?
Ee, bakın başkomiserim bakın. Ben avukat ben Faruk Bey'in avukatıyım.
Başkomiser şey.
Hadi siz de artık çıkın ne olursunuz.
Tamam. Tamam beyefendi çıkın.
Çık çık.
Çıkın çıkın tamam.
Sen çık sen sana diyor çık.
Dava, sen davacısın. Tutuklama kararı veriyoruz. O adamı tutuklayacağız. Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Sana diyor çık diyor çık.
He, tamam, yok yok. Tamam, tutuklattırdık adamı ya. Tamam.
Benim suyumu bırakır mısın?
Tutukladık bu suçlusu olanı. Kaza yapmış.
Suyumu bırakır mısın?
Dava açacaksınız.
Heh, tamam.
Hakkında davacı
Her giden
Evet.
olacaksınız.
oraya her
Tamam mı?
Hüseyin çık abi.
giden farklı bir kazadan Evi e, aman şeyi
Tamam.
Ee, efendim, e, e, efendim şimdi sırada
fi- şey, YouTube kanalı battı, kapanıyor.
Allah ya ya.
dördüncü sahnemize geçiyoruz e, efendim.
Daha kaç dört dördüncü sahnenin daha şeyi canı kalmadı.
E, ve dördüncü sahnede ise bu sefer e, bir saniye durdurabilir misin?
Wait, you know it.
Durdur, durdur, durdur.
Haydi.
E, bir şey söyleyebilir miyim? Yalnız peki benim anne baba rolünü ben canlandıracağım. Siz değil.
Annenin rolünü.
Ne rolü?
Anne, hayır, anne ve baba rolünü bu sefer ben canlandıracağım.
Anne anne rolü yapacak.
Kendi başına.
Hı hı tamam.
Hayır, anne ve baba rolünü sadece.
Ha, bab, anne baba rolü.
İkisini de mi sen yapacaksın?
Hı, evet, ikisini ben yapacağım.
E kendi konuşup kendi şey yapıyor hepsini.
Kendi
Buyurun, buyurun beyefendi.
Ha.
Konuşabilirsiniz.
Hepsini canlandırıyor.
Hayır, bir saniye.
Ha.
Hepsini ben...
Bir müdahale etmeden.
Ee, şimdi arkadaşlar e, sadece birkaç dakikalık ara verdik. Yani eğer e, dokuz saniyelik bir ara ve şimdi dördüncü sahnemize başlayabiliriz.
Otur şöyle.
Buyurun. Heh. Oğlum. Anne.
Buyurun, kamera cehrinden kalkar mısınız?
Oğlum ne geldin? Seni, seni merak, seni çok merak ettik oğlum, iyi misin?
E tabii.
Evet iyiyim. Ha. Tamam iyiysen o zaman hemşireye sorup o zaman hadi gidelim.
Ha? Öyle canlandırın, canlandırın.
Anne.
Ha, öyle ha.
Sakın suyumu rahat bırakır mısın? Bir çok sıkıldım ya.
Ben gelmeyeceğim.
Görmüyorum.
Yani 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 benim burada bir günlük burada kalmam lazım. Zaten yarın mahkeme de var. Tamam oğlum.
Evet, evet, evet.
Görüşürüz. Tamam.
Kalmanız gerekiyor evet efendim. Tamam mı?
Heh.
Hüseyin sana demiyordu ki.
Ama kalması gerekiyor diye ya.
Ee, arkadaşlar e, şimdi sırada son ve beşinci sahnemize e, geçebiliriz. Sadece kravatı çıkardım da arkadaşlar. Heh. E, şimdi sen heh. Ha, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Ee, merhaba. Ee, mahkeme artık hazır mı?
Hazır olmaz mı?
Ha?
Ben sizi bekliyorum beyefendi.
Tamam. Tamam.
Benim kağıdımı alayım.
He, tamam o zaman.
E, dava dava davacı da, davacı e, davacı Nar- Nacettin Arslan, davacı Faruk Kara.
Dava hazır efendim. Siz hiç merak etmeyin.
Girin.
Öyle mi oturuyorsun?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. E, şimdi efendim, ilk önce bu uçak nasıl patladı? İlk önce size anlatayım. Şimdi efendim, uçağı ben patlatmadım. Öncelikle şunu diyeyim. Uçağı bu patlattı. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Ne diyorsun lan sen? Bana, bana bak, bana, bana bak, bana bir daha öyle deme. Efendim durun. Sessizlik. Ee, tabii.
Beyefendi, bir şey sorabilir miyim? Sen yolcu musun? Kaptan mısın? Ya da şey misin? Yani bu uçağı ama sen düşmanı söylemiyorsun.
Yüz seksen
Düşmanın kim? Sen yolcu musun? Ya da kaptan ka, e, kullanıyor musun?
Ya ya tamam. Tamam ses hayır hayır bir saniye bir saniye.
Saldırdılar mı?
Ee, efendim e, efendim özür dilerim.
Havada mısın, karada mısın? İyice ne karışıyorsun?
E, efendim özür dilerim.
Çorba ettiniz ya.
E, seyircilerimiz öyle dedi de ama neyse şimdi diğerine geçebiliriz.
Arada, arada heyecan heyecan olacak.
Peki ya madem öyle uçağı patlatmamışsa e, peki ya Faruk Bey, sizce uçağı kim patlattı?
İyice çocuğun kafası karışıyor, sen iyice karıştırıyorsun.
Vallahi e, efendim u- uçağı patlattı. Bir dakika.
Hüseyin Altuğ.
Efendim hayır, o asıl yalan söylüyor. Nasıl yani ya? Öyle. Oğlum o zaman onun anlamının tek sonucu var.
Yani o hiçbir şey kendi hepsini oynuyor ya.
Asla. E, sen e, Hakim Bey bir tane birisi geldi.
Şey ondan şaşıyor. Hakim Bey bir saniye, bizim şahitlerimiz var, dinler misiniz?
Tabii ki de, e, yani ve, ve sen diyorsun ki e, efendim Nacetten Arslan bir tane şahidi var diyorsun, tamam mı?
Şahit kim? Şey, Faruk, Faruk.
Bir tane bir tane şahidimiz var, şey savcı bey.
Evet.
Ha,
Bak.
He tamam o zaman.
şahit.
Şahit Bey gelir misiniz
Seni çağırıyorlar.
Hayır.
lütfen?
Şahitlik yapacaksın babacığım, koş.
Koş.
Hadi memur bey, polis memur bey.
Madem öyleyse e, buyurun.
Hadi koş.
Ceza yazık çünkü.
Buyurun. E, e, zaten lütfen.
E, şahitliğinizi yapar mısınız beyefendi?
Buyurun.
Lütfen zorlamadan yapsınlar.
Buyurun.
Üzerinizde bir baskı var mı?
Taşışım
Efendim?
Taşış.
Telsiz, evet.
He, sen de diyorsun ki e, merhaba hakim amca diyorsun sen, tamam mı?
Siz şahitliğinizi yapın. Gel merhaba hakim amca de hadi. Şahitlik yap bize.
Merhaba.
E, merhaba oğlum. E, sence uçağı kim patlattı? E, yani tamam madem öyleyse tamam.
Bence babam şahit olsun. Baba gel.
Madem öyleyse
Şahit sensin.
E ben hem komiser hem
bu demek ki oluyor. Madem
E ben?
şahit olur mu?
öyleyse
Kaç kere çıktım?
madem öyleyse
Hem komiser hem şahitlik olur mu?
bu demek ki oluyor ki
Babacığım, sanatçı dediğin, tiyatrocu dediğin
Babam da bayağı işini ciddiye almış.
Allah.
her role girer. Fark etmez.
madem
Evet, kılık
Hadi gel.
öyleyse
değiştirecek.
Tamam bir saniye, ben bir şey söyle.
Şimdi kıyafet komiserim seyredecek.
Bıyıklarını kes.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim? Madem öyleyse bir şey...
Bıyıksız, bıyıksız.
Sessizlik.
Bıyıklı komiser.
Sessizlik.
Sesini.
Madem öyleyse şahidimiz e, Faruk Kara madem uçağı patlatmışsa Faruk Kara üç yıl hapis, üç yıl hapis cezası yedi. Bu, e, ve burada sen diyorsun ki e, burada efendim ben Nazik Arslan'ın e, oğlu Cemal Arslan diyorsun, tamam mı? De.
Tabii.
Hadi desene.
Sen söyle onu da, sen söyle.
Kız çenesi düşer.
Ee, hayır sen söyle, ben utanırım.
Sen söyle onu. Hayır söylemiyor.
Hayır.
Şahit Bey.
Sen o kadar oynamışsın, utanmamışsın.
Hayır.
Şimdi mi utanacaksın?
Ee, ve e, ve ben e, Nazettin Arslan'ın oğlu Cemal Arslan. E, ve ve arkadaşlar e, yani Kaplan'ın dördüncü bölüm e, dördüncü bölümünü çektik ve şimdi sırada beşinci bölümün birinci fragmanını çekiyoruz ve beşinci bölümün beşinci fragmanında özel özel bölüm
Ya çok karıştırıyor ha.
Heyecan yapıyor herkes
çekilecek.
Çok
Acaba neler
konuşuyor.
karıştırıyor.
olacak ilk önce ve hatta Perşembe günü Kaplan, e, e, Kaplan Projesi yeniden yayınlanacak hatta ve şimdi sırada e, fragman gelsin.
Aynı kelime on sefer söylüyor. Şu söylemezse iyi de.
Bir dakika bir dakika. Durar mısın biraz? Ya, merhaba.
Hayır, ceylan var, çarpar.
Merhaba Nazettin. Merhaba, bu sizin aslında çocuğunuz ne? Çocuğum mu? Ya aslında o benim çocuğum değil ki. Yani siz yanlış görmüşsünüz. Sen, yo bu, yo bu benim babam.
Aslında tek başına devri kadro.
Allah, Allah, Allah kahretsin.
Bence tek başına çekse
Ben ne
Tek başına daha güzel.
daha güzel çekerdi.
yapacağım ya?
Daha güzel çekiyor zaten, hep öyle yapıyor.
Allah kahretsin, ben ne yapacağım ya?
Bunu yayınlamayın sakın deprem önce.
Tamam. Kaplan, Perşembe, Kaplan, Perşembe günü yeni gününde Dünya T V'de.
Olmaz ki zaten. Çok Asla yerler
Söz.
Niye?